Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımda ünlü ve başarılı oyuncuların en son paylaşımlarını sunmaktayım. Bu defa sizler için Kalp Yarası dizisinin başrol oyuncusu, herkesin sevimlisi, şık ve yakışıklı Gökhan Alkan'dan en son paylaşımları sunmaktayım. Siz de böyle ünlü oyuncuların en son paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın.